TunaShopping TV'den merhabalar sevgili seyirciler. Fırsatlar devam ediyor. Bu kış üşümeyeceksiniz. TunashoppingTV olarak sizleri bu kış üşütmemeye kararlıyız efendim. Ne derler atalarımız? Hastalık ayaktan girer efendim. Hastalık ayaktan girerse biz de ayağımızı sıcak tutmalıyız deriz her zaman. Ve panduflar, patikler, ev ayakkabıları beraberinde ayağımıza dikkat etmeye çalışırız ama zaman zaman da maalesef çıplak ayakla evde dolaştığımız olur. Özellikle hanımefendilere seslenmek istiyorum. Efendim ayakları üşüyenler varsa işte çok güzel bir fırsat da o sevgili seyircilerimizin karşısındayız. İlla ayağınızın üşümesi gerekmiyor. Her zaman için ayağımızı sıcak tutmamız gerektiğinin bilincinde olmamız gerekiyor. Sevgili seyircilerimiz, Kawai'den ayak ısıtıcımız geliyor. Şu an huzurlarınızda çok güzel bir ürün. Fiyatının çok ekonomik olduğunu söylemek lazım. 75 lira yerine %34 indirimle sadece ve sadece 49 liraya sizlere gelecek. Adresinize, kapınıza kadar Kawai ayak ısıtıcısını getireceğiz efendim. Ve bu kış dediğimiz gibi üşütmeyeceğiz sizleri. Evinizde, iş yerinizde bulunmuş olduğunuz ortamlarda bu konforu yaşamalısınız sevgili seyirciler. Elektriğe zam geliyor. Biz de beraberinde elektrikli aletlerimizi kısıtlama yoluna gidiyoruz. Peki sevgili seyirciler, bu kullanacağımız ayak ısıtıcımız, Kawai'nin bu güzel ayak ısıtıcısı ne kadar elektrik harcıyor dediğinizi duyar gibi oluyorum. Burada şöyle bir arkamıza yaslanalım, rahat olalım çünkü Kawai ayak ısıtıcımız sevgili seyirciler gerçekten çok az bir enerji tüketiyor. 220 voltta çalışıyor. Efendim 50 kilohertzlik bir güç harcıyor ve beraberinde 50 wattlık bir enerji tüketimi var. 50 wattlık enerji tüketimi nedir sevgili seyirciler? 50 wattlık bir ampulü düşünün ya da çok küçük bir LED televizyon düşünün. Bu kadar düşük bir enerji harcıyor. Yani şöyle bir kıyaslama yapabilirsek, elektrikli sobalarımız ortalama 1200 watt, 1500 watt, 1800 watt, 3000-5000 wattlara kadar çıkabiliyor. 50 wattlık bir enerji. Yani biz bunu biraz daha rakamsal hale getirecek olursak, Kawai ayak ısıtıcımız günde 8 saat çalıştığı takdirde, bizi 8 saat ısıttığı takdirde bir ay boyunca toplamda 5-6 lirayı geçmeyecek bir enerji sarfiyatı sunuyor bize. Yani çok düşük bir enerji sarfiyatı var. Doğal bir ürün sevgili seyirciler. Efendim seramikten mamul, gerçekten doğal ve bu kış sizleri sıcacık yapacak, içinizi ısıtacak bir ürün. Şimdi bu ürünü gönderelim mi sevgili seyirciler? Sadece ve sadece 49 liraya bu ürüne sahip olunmalı. Efendim 49 lirayı küçük taksitler halinde de ödeyebileceğinizi sizlerle paylaşmam gerekiyor. Anlaşmalı kredi kartlarına 6 taksit imkanımız var sevgili seyircilerimize bu güzel ürünü gönderiyoruz. Efendim şöyle elime alıp göstermek istiyorum. Çok büyük olmayan ve çok da ağır olmayan, her yere götürebileceğimiz, yanımızda taşıyabileceğimiz boyutlarının 33 santime 48 çarpı 3 olduğunu belirtmekte fayda var. Görüyorsunuz 3 santim bir kalınlığı var.
Fişi prize taktığımızdan itibaren 15 dakika içerisinde maksimum sıcaklığa erişiyor ve bizi gün içerisinde üşütmüyor sevgili seyirciler. Doğal bir malzemeden imal edildiğini söyledik ve bu konforu evlerimize, iş yerlerimize, bulunmuş olduğumuz ortamlara taşıyoruz. Sevgili seyirciler, özellikle çok giriş çıkışı olan yerler, beton ve parke zemini olanlar, alt taraftan serinlik ve soğukluk gelen yerler, yani kısacası zeminden soğukluk alan yerler, ayağımızın üşümemesi için mutlaka ve mutlaka bir ayak ısıtıcı kullanmalıyız. Zaman zaman botlarımız, ayakkabılarımız yeterli olmayabiliyor. İşte orada Kawai ayak ısıtıcı imdadımıza yetişiyor sevgili seyirciler. 49 liraya gönderiyoruz sevgili seyircilerimize bu güzel ayak ısıtıcısını. Efendim fişi prize takıyoruz dedik ve bu güzel ürün 15 dakika içerisinde maksimum sıcaklığa ulaşıyor. Burada şöyle bir soruyla karşılaşma ihtimalimiz var. Maksimum sıcaklığı nedir? Yani ayağımızı yakacak mı? Ya da üzerine işte bir şey koysak. Tabii ki burada uyarı olarak belirtmekte fayda var. Üzerini örtmemek lazım. Ancak şunu da belirtmekte yarar var ki 50 santigrat derecenin üzerine sıcaklığı çıkmıyor. Yani bizi yakmıyor, etrafa herhangi bir zarar vermiyor. Bu da ürünümüzün ne kadar güvenli olduğunu gösteriyor. Sevgili seyircilerimiz, ürünümüzün CE belgeli olduğunu belirtmek lazım. Yani uluslararası kalite standartları ölçüsünde üretilmiş bir ürün olduğunu kaydetmek lazım. Kawai gerçekten bilinen bir marka. 75 liraya yine %34 indirimle 49 liraya gelecek. Sevgili seyirciler, sizi soğuğa karşı koruyacak. Bu kış günlerinde karlı, soğuklu, buzlu ve yağmurlu ortamlarda sizleri yuvanızda sıcacık yapacak, sizleri iş yerinizde sıcacık yapacak, sizleri üşütmeyecek çok güzel bir ürünle karşınızdayız. Doğal bir ürün, Kawai ayak ısıtıcı. Elektriğe takıyorsunuz ve tekrar etmekte fayda var. Burayı çok az bir enerji tüketiyor sevgili seyirciler. Sadece ve sadece 8 saat kullandığınızda günde ayda 5-6 liralık bir enerji tüketimi yapıyor. Düşündüğünüzde 5-6 lira hiçbir şey değil. 49 lira veriyorsunuz ve yıllarca bu ürünü kullanıyorsunuz. Burada bir parantez açıyorum ve Kawai'nin ürüne o kadar güvendiğini gösteren bir garanti süresi var. 3 yıl boyunca bu ürünü garantiliyor size. Kawai güvencesinde ve Kawai garantisinde 3 yıl boyunca bu ürünü güvenle, rahatlıkla ve konforla kullanıyorsunuz sevgili seyirciler. Ayaklarımız üşümesin, bedenimiz üşümesin. Romatizmal ağrılarda özellikle ayağımızı sıcak tutmamız gerekir. Hanımefendilerin regl dönemi ağrılarında özellikle ayaklarını sıcak tutmaları gerekir. Kasık ağrılarında, bedensel ağrılarda, efendim kısacası ağrılarımızda hiç şüphesiz ayaklarımızı her daim ılık ve sıcak tutmamız gerekir. İşte bu noktada ayağımızı her ne kadar ev ayakkabısı da giysek, ayağımızda bot da olsa, panduf da olsa, patik de olsa yine bir şekilde üşüdüğünü hissedebiliyoruz ayağımızın.
Efendim burada Kawai devreye girecek ve ayaklarımızı ısıtacak. Hem de çok uygun bir fiyata. Günde 8 saat kullanarak ayda sadece ve sadece 5-6 liraya. Çünkü 50 watt, sadece 50 watt gücünde bir enerji tüketimi gerçekleştiriyor Kawai ve bize gerçekten çok güzel bir konfor sunuyor. Evet sevgili seyircilerimiz, açık alanlarda da eğer bulunmuş olduğunuz ortamda bir elektrik prizi varsa çok rahatlıkla kullanabilirsiniz bu ürünü. Ancak uyarıları ki üzerinde belirtiliyor. Uyarılara da dikkat etmek lazım. Açık alandaysanız su gelmeyecek bir ortamda olması lazım. Üzerine bir sıvı teması olmaması lazım. Ve aynı şekilde üzerine bir örtüyle örtmememiz, üzerini bir örtüyle örtmememiz, üzerini örtüyle kapatmamamız lazım. Kawai ayak ısıtıcısı 49 liraya. Sevgili seyirciler, 75 lira yerine %34 indirimle 49 liraya gidecek. Elektrik bağlantısı olan her yerde kullanabileceksiniz. İçinizi ısıtacak bu güzel ürün Kawai ayak ısıtıcıyı şimdi size gönderelim mi efendim? Sadece ve sadece 49 lira eşit taksitler halinde bu ürünü 6 taksitte vade farksız ödeyebilirsiniz. Aynı zamanda anlaşmalı kredi kartlarını 12 taksitte ödeme imkanınızın olduğunu belirtelim. Bu güzel ürün sizleri ısıtacak bu kış ve bu konforu yaşamaya değer açıkçası. Kawai ayak ısıtıcısının CE belgesi olduğunu tekrar etmekte ve 3 yıl garantisinin olduğunu belirtmekte, altını çizmekte fayda var. Sevgili seyircilerimize gönderiyoruz bu güzel ürün. Seramikten mamul bu sıcak ürünü gelin bu sıcak fırsatla sizlere evinize, iş yerinize, kapınıza kadar göndereyim. Sevgili seyirciler, 49 liraya alınmaz mı bu ürün? Tabii ki alınır. Şimdi sevgili seyircilerimize bu ürünü gönderirken artık sözlerimi toparlamam gerekiyor. Süremizin sonundayız. Efendim kışın sıcak geçmesi için Kawai ayak ısıtıcısı yeterli olacaktır. TunaShoppingTV'nin fırsatları bitmiyor bizi izlediğiniz takdirde.